Fizik'ten merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hissedilen sıcaklık nedir? Küresel ısınma nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, hemen başlıyoruz. Hissedilen sıcaklık, termometrelerin ölçtüğü sıcaklıktan farklı olarak insan vücudunun algıladığı sıcaklığa hissedilen sıcaklık denir. İnsan vücudunun algıladığı, yani bizim hissettiğimiz sıcaklığa hissedilen sıcaklık diyoruz arkadaşlar. Ölçtüğümüz termometre değerinde farklı, benim vücudumun algıladığı farklı. Bunu şöyle kendi coğrafyamızdan bir güzelce inceleyelim arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek sıcaklık ortalamasına sahip olan bölgesi neresidir? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ama buna rağmen Adana, Mersin, Antalya gibi illerimizden daha fazla şikayet gelir. Çok sıcak olması üzerine bunaldıkları şeklinde daha fazla şikayet gelir. İşte bunun sebebi buralarda hissedilen sıcaklığın daha fazla olmasıdır arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda vücut aşırı ısındığı zaman kan damarları genişler. Özellikle derinin yüzeyine yakın damarları genişleyerek fazla gelen ısının ter yoluyla atılması sağlanır arkadaşlar. Ancak nemli bölgelerde yaşıyorsak nem terlemeyi geciktirir. Bakın burası çok önemli. Nem terlemeyi geciktirir. Terleme yeterli hızda gerçekleşmeyince de havanın sıcaklığını normalden daha yüksek hissederiz arkadaşlar. Sanki daha sıcakmış gibi hissederiz. Diyelim ki Antalya'dayız. Hava sıcaklığı kaç? 32 santigrat derece. Nemin olduğu yerler farklılaştıkça bizim hissettiğimiz bu sıcaklık değeri de farklılaşacak. Antalya'da biz bu 32'yi daha yüksek hissederiz. Ama nemin az olduğu bir yerde daha düşük hissederiz arkadaşlar. Şöyle sayısal olarak da örneklendireyim. Mesela nem oranının %20 olduğu bir yerde biz bu 32 santigrat dereceyi 30 santigrat derece olarak algılayabiliriz. Ama nem oranı çok yükseldi. İşte geldim Akdeniz bölgesine, %80 oranında nem varsa biz bu 32 santigrat dereceyi 45 santigrat derece olarak hissedebiliriz. Nem hissettiğimiz sıcaklığı ne yapıyor arkadaşlar? Değiştiriyor, etkiliyor. Yani bizim algımızı değiştiriyor nemli ortamlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet.
Aynı şekilde hissedilen sıcaklık soğuk günlerde de farklı algılanabilir arkadaşlar. Sadece sıcak günler için değil, soğuk günler için de biz bir ölçtüğümüz sıcaklık vardır diyoruz. Bir de hissettiğimiz sıcaklık vardır. Özellikle kış aylarında hava sıcaklığının sıfırın altına düştüğü durumlarda kuvvetli rüzgar etkisi varsa hissedilen sıcaklık ölçülen sıcaklıktan daha düşük olur sevgili gençler. Yani havayı olduğundan daha soğuk hissetmiş oluruz. Buna da rüzgar etkisi diyoruz. Daha fazla sıcak hissetmemize sebep olan neydi? Nem etkisiydi. Daha soğuk hissetmemize sebep olan da rüzgar etkisidir. Bunu da şöyle örneklendirelim. Hava sıcaklığının eksi 10 santigrat derece olduğu bir yerde rüzgarın hızı diyelim ki kaç olsun arkadaşlar? 16 kilometre bölü saat hızla bir rüzgar esiyorsa biz bu sıcaklık değerini eksi 14 santigrat derece hissedebiliriz. Fakat rüzgarın hızı artıyor. Diyelim ki rüzgar 70 kilometre bölü saat hızla esiyorsa o zaman ben bu sıcaklık değerini eksi 25 santigrat derece hissedebilirim. Yani rüzgar etkisi arttıkça ben sanki daha soğukmuş gibi hissediyorum. Nem arttıkça daha sıcakmış gibi, rüzgar arttıkça daha soğukmuş gibi hissediyorum sevgili gençler. Bunlar önemli bilgiler, lütfen dikkat edelim. Hemen toparlıyoruz öyleyse bir kere daha arkadaşlar. Sıcak havada nem, soğuk havada rüzgar. Sıcak havada nem, soğuk havada rüzgar. Sıcaklığın ölçülenden daha farklı hissedilmesine sebep olur. Evet, hissedilen sıcaklık bu şekilde. Gelelim sera etkisine. Evet arkadaşlar, sera etkisi nedir? Bundan bahsedeceğiz. Bunu belgesellerde sıkça duyarız. Çevre duyarlılığından bahsedilen platformlarda sıkça duyarız. Bir bakalım neymiş sera etkisi. Bu dünyamızın etrafında ne var arkadaşlar? Onu sarıp sarmalayan atmosfer var. Güneşten de dünyamıza gelen bir miktar ışın. Bu atmosfer güneş ışınlarının büyük bir bölümünü geçirmez arkadaşlar. Ancak geçebilenler de zaten, yani dünya yüzeyine ulaşan ışınlar da zaten dünyadaki yaşamın devam etmesi için yeterlidir.
Dünya yüzeyine ulaşan bu ışınlar dünyadan yansıdıktan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Dünyadan yansıyor. Tekrar kime çarpıyor? Atmosfere çarpıyor. Ve bu çarpanın da bir bölümü tekrar yine neye ulaşıyor? Dünyaya ulaşıyor. Dünyaya çarptı, yansıdı, atmosfere ulaştı. Atmosfere ulaşanın da bir kısmı tekrar yine dünyaya geri dönüyor. Bu durum özellikle dünyanın geceleri aşırı derecede soğumasını önler ve gece gündüz arasındaki sıcaklık farkının da aşırı olmasını yine önler, bir dengede tutmaya yardımcı olur arkadaşlar. Bu sera etkisidir. Dünyanın dengesinin sağlanması açısından önemli bir etkidir sera etkisi. Çok çok önemlidir aslında. Atmosferden dünyaya geri dönen bu ışınlar arkadaşlar. Atmosferden dünyaya geri dönen ışınlar var. Bu ışınları tutan bir miktarda gazlar var arkadaşlar. İşte atmosferden yansıyan ışınları tutan bu gazlara sera gazları diyoruz biz. Hangileridir sera gazları? Karbondioksit, azot oksit, su buharı, bunlar sera gazları. Sera etkisi yaşamın devamlılığı için çok önemli bir olaydır. Sera etkisi olmasaydı güneşten gelen ışınların hepsi kolaylıkla uzaya geri yansırdı arkadaşlar. Ve dünya yaşanılabilir bir sıcaklıkta olmazdı. O yüzden sera etkisi dediğimiz etki dünyamızın belli bir sıcaklık derecesinde kalmasını da sağlayan etkidir aynı zamanda. Sera etkisi olumsuz bir kavram değildir esasen ama bizde olumsuz bir kavram gibi algılanıyor. Neden olumsuz bir kavram gibi algılanıyor? Buna bakalım arkadaşlar. Evet. Neden olumsuz bir kavram gibi düşünülüyor arkadaşlar? Kötü olan sera etkisi değil, sera gazlarının atmosferde kontrolsüz bir biçimde artmasıdır arkadaşlar. Biz bunu önlemeliyiz. Yapmamız gereken şey bu. Özellikle arkadaşlar, şimdi sera gazlarının içinde karbondioksit var. Karbondioksit en başta olmak üzere sera gazlarının kontrolsüz artması sebebiyle daha yüksek oranda, bakın çok daha yüksek oranda güneş ışını tutulur ve yeryüzü aşırı derecede ısınmaya başlar. Ne dedik? Bu sera gazları neye yarıyordu arkadaşlar? Yansıyan güneş ışınlarını tutmaya yarıyordu.
Biz o zaman bu sera gazlarının kontrolsüz bir şekilde artmasına sebep olursak ne olacak? Güneş ışınları daha çok tutulacak. Dünyamızda kalan güneş ışını miktarı artacak ve bu artış dünyanın aşırı derecede ısınmasına sebep oluyor arkadaşlar. İşte buna biz küresel ısınma diyoruz sevgili gençler. Evet, bize zarar veren, dünyamıza zarar veren küresel ısınma dediğimiz bu durumdur. Yani sera etkisi normalde iyi bir durum. Kötüye dönen olay nedir? Sera gazlarının kontrolsüz bir şekilde artmasıdır sevgili gençler. Evet, peki sera gazları kontrolsüz bir şekilde artıyor. Güneş ışınları daha çok tutuluyor. Güneş ışınları çok tutulunca dünyamız aşırı bir ısınmaya uğruyor ve biz buna küresel ısınma diyoruz. Neler oluyor peki küresel ısınma etkisiyle? Buzullar eriyor arkadaşlar. Dünyadaki buzulları eritecek kadar ısınıyor yani dünya. Bu sera gazları arttığı zaman buzullar eriyor. Buzullar eridiğinde neler oluyor peki arkadaşlar? Deniz seviyesi yükseliyor. Deniz seviyesinin yükselmesi denizde yaşayan canlılardan tutun da bütün dünyadaki canlıların hayatını olumsuz etkiler. Büyük miktarlarda su kütleleri buharlaşıyor. Bu ısınmanın etkisiyle su kütleleri buharlaşıyor ve buharlaşan bu kütleler nereye karışıyor? Atmosfere karışıyor. Basınç sıcaklık farkından dolayı da ne oluşuyor arkadaşlar? Şiddetli rüzgarlar meydana geliyor. Bu şiddetli rüzgarlar fırtına ve tsunamilere sebep oluyor. Pek çok canlı türü şu anda maalesef yok olmuş durumda arkadaşlar. Küresel ısınmadan dolayı ve en belki de en önemli problemlerimizden yine gelecekte dünyayı kuraklık bekliyor. Bu dünyada yaşayan bütün canlıları ve insanları bekleyen en büyük tehlikelerden birisi arkadaşlar. Peki neler yapılabilir küresel ısınmayı önlemek adına? Küresel ısınmaya sebep olan sera gazlarının artışı kontrol altına alınmalı. Yapacağımız ilk önemli durum budur arkadaşlar. Bunun için de mesela ne yapılabilir? İlk iş arkadaşlar fabrika bacalarına filtre takılması. Çünkü doğaya salınan karbondioksit gazının büyük bir çoğunluğu fabrika bacalarından yayılıyor. Filtresiz fabrika bacaları etrafa zehir saçıyor anlayacağınız arkadaşlar. Fosil yakıtla çalışan enerji santrallerinin benzin ve dizelle çalışan oto araçlarının azaltılması sağlanmalıdır. Neden? Bunları azaltıp çevreye zararı olmayan yenilenebilir enerji kaynakları kullanılırsa çevremiz bu serbest halde çok fazla kalan gazlarla karşı karşıya olmayacak arkadaşlar.
Ozon tabakasına zarar veren işte bir takım deodorantlar, klima gazları, bunların yerine yine neler tercih edilmeli? Doğal ürünler tercih edilmeli. Ve en önemli maddelerden birisi yine yeşil alanların artırılması arkadaşlar. Bu maddeleri o kadar çok artırabilirim ki neyle artırırım sevgili gençler? Dünyamıza, çevremize zarar vermeyecek her şeyde varız. Çevremize, doğaya zarar verecek hiçbir şeyde yokuz. Bu maddeleri artırın, artırın, artırın. Yani neyi söylemek istiyoruz? Şu çevremize zarar vermekten vazgeçelim. Doğayı koruyalım. Doğaya zarar verdiğimiz zaman biz kendi elimizle kendi sonumuzu hazırlıyoruz aslında. Bunu önlediğimizde, çevreye zarar verme işinden vazgeçtiğimizde inanın doğa zaten kendi kendine düzelecek. Kainat özüne dönecek zaten. Yeter ki insan zarar vermekten vazgeçip faydalı olmaya çalışsın. Her ne kadar farklı gezegenlerde yaşam umutları ortaya çıksa da arkadaşlar, işte Mars'ta hayat kuracağız, şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz desek de evet bunlar da çok güzel bilimsel çalışmalar ama unutmayalım halen elimizde bir tane dünyamız var. Sadece bir tane dünyamız var arkadaşlar. Bunun için de hem bireysel hem toplumsal olarak elimizden gelen bütün gayreti göstermeliyiz sevgili gençler. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.